Psikoterapist Viktor Frankl başından geçen bir olayı şöyle anlatmış. Gece yarısı telefonu çalmış Viktor'un, arayan bir kadınmış. İntihar etmeye karar verdim ama ölmeden önce bir psikoterapist olarak sizin ne diyeceğinizi merak ettim demiş. Frankl kadını intihardan vazgeçirmiş. Kadın intihar etmezse Frankl'ı ziyaret edeceğine söz vermiş. Tabii kadın sözünü tutmuş ve aralarında şöyle sıcak bir sohbet gerçekleşmiş. Sohbetleri sırasında Frankl kadını intihardan vazgeçiren nedenin onu yaşamaya ikna etmek için yaptığı konuşmalar olmadığını anlamış. Yani konuşmalarıyla ikna etmemiş kadını. Peki neymiş kadını ikna eden? Gece yarısı uyandırılmasına rağmen onu sabırla dinleyen, onunla konuşulan, konuşan birisinin de bu dünyada var olduğunu, dolayısıyla dünyanın hala yaşanmaya değeceğini düşünerek intihardan vazgeçmiş. Ya arkadaşlar, artık, artık sokakta insanlarla selamlaşmıyoruz ya. Kapı komşumuzun ismini, isminin ne olduğu bizi dahi ilgilendirmiyor. Sıkıntılarımızı, dertlerimizi paylaşacağımız insanların sayısı giderek azalıyor. Bir ihtiyacımızı gidermek için en yakınlarımıza bile müracaat etmekten çekiniyoruz. Dertlerimizi başkalarıyla paylaşmamanın sıkıntısını yaşıyoruz. Hele, hele evlerimizde neredeyse, neredeyse bütün konuşmalar bitirilmiş gibi ne eşimizle ne çocuklarımızla hiç iletişim, hiç diyalog kurmuyoruz. Oysa boşanmaların yüzde otuz ikisi sorumsuz ve ilgisiz davranmaktan kaynaklanıyor. Bilmiyoruz. Arkadaşlar, yine bir şiirimi paylaşayım müsaadenizle. Yetimin başını okşamadıysan, yoksul kapısını tıklamadıysan, şehit mezarını yoklamadıysan, ellerin semada boş kalır gönül. İncitme kimseyi, vefayı takın, kötülük yapmaktan aman ha sakın, ölüm ki ansızın gelecek yakın, yaşamak bir hayal, düş kalır gönül. Yönünü hep çevir doğru olana, ellerini uzat yolda kalana, asla düşmeyesin yalan dolana, kalbinde sadece taş kalır gönül. Pişman olacağın işleri yapma, Allah'tan gayrıya bir anlık tapma, şeytanın ipiyle yolundan sapma, gözünde sadece yaş kalır gönül. Bütün insanlara sevgiyle sarıl, tövbe silahınla dupduru durul, sadece iyilik peşinde yorul, yoksa gündüzlerin loş kalır gönül.
Özünü kaybetme, özünü kaybetme yanlış amelle, hırsına yenilme bitmez emelle, huzura çıkasın nurdan cemalle. Ruhun kaybolursa leş kalır gönül. İnsan, insan yaratılmış kemikten, etten, kendini dizginle kötü niyetten, hiçbir şey bekleme boş kemmiyetten. Geriye bir sürü iş kalır gönül. Günahı, günahı tövbeyle aklamadıysan, kirli amelini paklamadıysan, hatayı, günahı saklamadıysan, baharı beklersin, kış kalır gönül. Baharı beklersin, kış kalır gönül.